Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü Mesele Ekonomi yayında konuğumuz Cüneyt Akman. Kendisiyle borsayı konuşacağız. Borsadaki çalkantıyı konuşacağız. Zaten herkesin gündeminde de borsadaki sert hareketler var. Cüneyt Bey merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Semih Bey.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyim aslında. Yani bir sıkıntım yok, öyle gözüküyor.
Ne güzel, çok güzel. Şimdi borsayı konuşacağız. Öncesinde izleyeceğimizden videoyu beğenmeni rica ederim. Ki daha çok insana ulaşabilirim. Şimdi ilk olarak şunu sormak istiyorum. Esasında taze taze bir yazı yazdınız. Yani bu yayına bağlanmadan birkaç saat önce, birkaç hatta belki bir saat önce Para Analiz'de Türkiye tarihinin en büyük manipülasyon kısa hikayesini yazdınız. Açıklama kısmında onun linkini bulabilir arkadaş izleyiciler, okumak isteyenler. Ama sizden bir rica ederim. Kısaca bu hikayeyi bizim seyircilerimizle paylaşır mısınız? Sonra detaylarını konuşalım.
Efendim tabii o da biraz uzunca bir yazı oldu. Kısaca anlatmaya çalışayım. Şimdi birincisi Türkiye tarihinin gerçekten en büyük manipülasyonu bence. Bloomberg'in rakamlarına göre, geçen haftaki rakamlarına göre sadece o birkaç gündeki borsadaki eriyen para miktarı 5.1 milyar dolar idi ki ondan sonra da düşmeye devam etti. Yani 5,5 milyar dolar civarlarına falan yükselmiş bir buharlaşan sermayeden bahsediyoruz orada. Birincisi bu büyük bir rakam. Yani kıyaslamak lazım tabii geçmişle ilgili ama hatırladığım kadarıyla Türkiye'de bu çapta büyük bir, kısa zamanda bu kadar büyük bir buharlaşmanın olduğu, hani belki 2001 krizi için düşünülebilir. 94 krizinde birkaç günlük bir hadisede oldu ama onlarda da bu kadar büyük olduğunu zannetmiyorum. Şimdi ama asıl mesele nicelikten çok nitelik burada. Tek tek bazı hisselerin manipülasyona konu olduğunu gördük geçmişte. Ama çok kısa bir zaman içinde bankacılık hisseleri gibi çok geniş bir hisseler bütününde toplu olarak böyle bir şeyin yapıldığını ve yani neredeyse bir, bir buçuk aylık bir zaman içinde de bu şeyin, endeksin %150'nin üzerinde, %170'e varan bir yükselişin yapıldığını şahit olduğumuzu hatırlamıyorum.
Bu her bakımdan ilginç bir şey, manipülasyon. Şimdi efendim manipülasyon diyorsunuz, nereden biliyorsunuz falan diyecek olursa değerli izleyicilerimiz, onlar da şunu hatırlasınlar. En son sermaye piyasasından işte uluslararası Bloomberg kuruluşuna yine verilmiş olan şeylerde ve sermaye piyasası kurulunun kendi açıklamalarında piyasayı bozucu faaliyetlerin burada olduğunu gördüklerini söylüyorlar. Yani ve bunun geriye doğru araştırılacağını söylüyorlar. Tabii insanın aklına İngilizlerin bir şeyi geliyor. Yani good morning after supper diye, yani akşam yemeğinden önce günaydın <laughs> demek aklınıza geldi diye. Türkçe'de de buna uygun sözler var. Şimdi hikayenin şeyi bu. Özeti ve önemi bu. Ama bir de bunun yapılış tarzı, bunları nasıl seçti, kimler yaptı ve sonra da nasıl kapatılmaya çalışılıyor. İşin basitçe söylemek gerekirse bence bu bir politik faaliyet olarak da yapıldı. Veya bu bir politik faaliyet olarak satıldı. Yani pazarlandı.
Tam
Politikacılara böyle pazarlandı. Borsanın iyiye gitmesi tıpkı Amerika'daki gibi seçimleri etkileyecek bir şeymiş olarak verildi. Bunda şöyle bir gerçeklik payı da payanda olarak kullanıldı. 2020'den 2022'nin bu zamanlarına kadar, yani uzun yıllar 1 milyon civarında olan yatırımcı miktarı birdenbire 2,5 milyonun üstüne çıktı. Yani bu 2 senede. Ve giderek hızlanarak çıktı. Dolayısıyla Türkiye'de de madem ki yatırımcı sayısı böyle hızlı bir şekilde arttı, bunun politik önemi vardır. Eğer orada bir hareket olursa diye düşündü demeyeceğim ama böyle anlattılar yani diye düşünüyorum.
o zaman siz yani esas itibariyle özellikle Bakan Nebati'nin açıklamaları tabii burada esas kastedilen onun tweetleri ve açıklamaları.
Evet.
Siz burada iktidarın bu yükselişte bir payı olmadığını ama yükselişten memnun olduğunu ve bunu gündemine getirdiğini düşünüyorsunuz. Bazıları çünkü yükselişin sebebini de
Payı şöyle, bilmiyorum tabii. Bunu kimse henüz bilmiyor. Bu ileriki yıllarda açıklanacak. Böyle şeyler bir yere kadar saklanır, sonra çıkar. İktidarın payı tabii bunda var. Var ama bu iktidarın kendisinin bilerek, iktidar derken yani Türkiye'de iktidar büyük ölçüde çok dar bir kliğin, hatta bir tek kişinin elinde şu anda. Onun yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu işte doğrudan doğruya bir planlayıcı rolü var mı diye sorarsanız bana kalırsa yoktur.
Yani benim kanaatim öyle. Ama ona bunun iyi bir şey olduğu yakın çevresi tarafından anladığım kadarıyla bir şekilde şey yapılmış. Yani ikna edilmiş ki çünkü o da yani iş bu raddeye geldiğinde ve çok ciddi çöküş emareleri gözüktüğünde onu daha belki tam algılamadan borsayı methetti. Yani ekonominin iyi gittiğine dair işte bu yapılan manipülasyonu ciddi doğru dürüst bir fiyat hareketi zannederek veya öyle lanse ederek artık hangisi ise şey anlattı. İşte bakın ekonomi iyi çünkü borsa görüyorsunuz dedi yani mealen söylüyorum. Sonra da Sayın Nebati aynı şeyi yaptı. O üstelik bir de daha ileriye gitti. Millete borsaya gidin alın dedi. Hem de çöküşün hemen birkaç gün öncesinde dedi yani. Öncesinde de söylemişti. Sonra yani bundan 2-3 hafta önce de söylemişti ama en son söylediğinde artık açıkça yani bizler söylemiş olsak suç teşkil edecek bir şeydi söylediği.
Aynen öyle.
Yani o büyük bir talihsizlikti. Üstelik bunu en böyle hani çöküşün öncesinde yani onun sözünü dinlemiş olan ya bu zamana kadar ben girmiyorum bu borsadan güvenmiyorum ama bakın işte ya koskoca Hazine Bakanı bunu söyledi. Ben de bir gireyim diyen olmuş ise parasının üçte birini birkaç gün içinde kaybetti. Bu Türkiye tarihinde de az görülür bir şeydir.
Evet.
Bunun bir sorumluluğu var tabii. Yani bunları kimler tezgahlamışlarsa ve kimler işte politikacıları bu doğrultuda ikna etmişlerse onlar da herhalde bu politik bir hırs nedeniyle ya işte hani bakın ekonomi ne kadar güzel gidiyor <laughs> falan diye ona bir kanıt aradıkları için.
Yani Cüneyt Bey, sizin artık şunu anlıyorum.
Evet.
Birkaç tane piyasa oyuncusu, piyasa aktörü iktidarı ve ekonomi yönetenlerini kandırdım yani. İkna mı etti veya?
Yani şöyle söyleyeyim, birkaç tane piyasa aktörünün olduğunu zannetmiyorum. O ortadaki iki tane şey var. Bilindik manipülatör grubu var. Bunlar zaten neredeyse tabiri caizse sabıkalılar yani. Herkesin bildiği şeyler ki bunların ne yaptıkları da uzun zamandır takip ediliyordu. Fakat asıl şey, yazımda da onu anlatmaya çalışıyorum. İktidarın çevresinde şimdi pek gözükmeyen bazıları. Yani mesela ben buraya baktığımda Sayın Damat Bey'in stilini görüyorum yani. Ama tamamen yanılıyor olabilirim burada. Yani burada elimde çok kesin doneler yok ama Yani bir dönemden beri Berat Bey'in ekibinin Nebati Bey'in ekibiyle benzer olduğu, o eski yapının işte Elvanların falan gidişinden sonra onların iyice burada daha yerleştiğini, yani Berat Bey'in şeylerde borsa ve vadeli işlemler konusunda, türev ürünler konusundaki merakının, bunu zaten bir zamanlar ilan etmişti yeni programı açıklarken, hatırlarsınız 2018 falan gibi, yani bunun altını özellikle çizmişti. Buna benzer şeyleri burada görüyorum yani. O tarzı görüyorum. Hiç kendisinin bu konuyla alakası da olmayabilir. Ama o tarz kendini hani bazen şöyle oluyor. Bir kitabı okursunuz, ön kapağı yırtılmıştır. Kim yazmış bilmezsiniz. Fakat daha önce bazı şeylerini okumuşsanız yazarın, aa dersiniz ya buna üslubu buna benziyor. Bu onun yazdığını göstermez ama bir karinedir yani. Dolayısıyla o basit bir iki tane spekülatör veya manipülatörün işi değil. Onlar daha çok kiralık şeyler. Yani hani kiralık silahşörler yahut kiralık işte ne olur mafya birini tutar ya falan, yani benzetme olarak söylüyorum.
Evet.
Bunlar da öyle tutulmuş.
Evet, söyle.
Demişler ki ya siz hem bu işe girin hem bak iyi para kazanacaksınız. Ömrünüzde kazanmadığınız kadar belki kazanacaksınız. Ama hem de böyle. Çünkü bakın bu işin başı şöyle oldu. Ya önce dendi ki kimden yapalım, nasıl yapalım bu işi? Yani bu işi mesela sanayi hisselerinden yapıldığında yürümedi. Hatırlarsınız daha önce oldu. Savunma sanayi hisseleri falan. Ondan önce küçük hisseler üzerinden götürülmeye çalışıldı.
Daha.
O halka arz hisseleri. O da tam bir skandalla bitti esasında. Şimdi bunu yani borsa endeksini yukarıya götürecek ve genel bir ekonomide iyilik duygusu yaratacak, algısı yaratacak ne olabilir? Bu ancak banka hisseleri olabilir.
Bankacı.
Şimdi banka hisselerinin de birkaç yönden avantajı vardı bu işi başlatmak için. Yazıda bunları anlattım. Birincisi, kamu bankaları üzerinden başlatabilirdiniz ve orada bir risk olmazdı. Eğer bu iş politik bir işse. Nitekim oradan başladı. Onların takasları çok kontrol altındaydı ve şey değildi, böyle başka bir yerden girip işi bozacak şeyler çıkmazdı. Şimdi bir yanı o bir karinedir aynı zamanda burada. Sonra bankacılık endeksi hükümetin bu en son uyguladığı şeylerle, büyüme modeliyle biliyorsunuz faiz lobisine karşıyız falan denirken, eğer faiz lobisi daha önce hükümetin anlattığı gibi bankacılar ise Hayatlarının karlarını ettiler yani. Dolayısıyla bu hisseler çok ucuz kalmıştı üstelik gerçekten de. Böyle bir karla yan yana geldiğinde spekülasyonun maddi zemini de var gibi gözüküyor idi. Fakat ondan sonra tabii kurulan yöntem işte biliyorsunuz hem türev ürünlerde yani VİOP piyasasında hem spotta birbirini destekleyen bir cins piramitleme yöntemi gibi, yani yükselen fiyatların teminat imkanlarını arttırması, onları kullanarak tekrar daha kredili alımlar yapılması. Bunlar biliyorsunuz hem 2001 dünya internet çöküşünde, internet hisseleri çöküşünde hem de 2008'den önceki hızlı yükselişlerde gözüken aşırı kaldıraçlama yöntemleridir. Bunlar Türkiye'de kullanıldı bu kez. Bu bakımdan da ilginçtir bu. Bire piyasadakilerin tahminine göre 1'e 7'den başlayıp 1'e 20'ye kadar çıkmış kaldıraç oranlarına varıldı. Şimdi bunların sonucu zaten son derece nasıl diyeyim, kırılgan bir aşırı krediye dayanan bir manipülasyonu görüyoruz. Ve tabii çok hızlı yapılmak istendi bu iş. Öyle de şey yapıldı.
Peki.
Bunun tabii getirdiği kırılganlıklar en ufak bir dış şoklara karşı çok açık hale getirirsiniz. Bu kadar kredili işlem yaparsanız. İşte sonrasında gördük yani yazıda biraz.
Evet, sonrasını gördük. Peki burada şey soracağım. Şey çok argümanı çok kullanılıyordu. İşte faizler malum zaten negatif reel faiz rekor seviyede. Faizler düşük. KK dövizi bir şekilde tutuyorlar. Ve esasında KKM'de işte belli bir şeye uğraştı ve maliyet yükü artıyor. Esasında iktidar bilinçli bir şekilde insanları borsaya yönlendiriyor ki hani enflasyona karşı hem biraz korumalarını hem de enflasyonun yükselmesini işte öyle bir model uygulanıyor. Yani esasında iktidar ekonomi yönetimi bilinçli bir şekilde insanlara bu sefer borsaya yönlendiriyor. Böyle bir şey yok mu?
İşte yazıda zaten onu da anlattım. Yani yazıda borsanın böyle bir şey yapılmasının bir sebebinin KKM'lerin artık enflasyon dövizi tutmakta ilk zamanlardaki kadar etkin olmayışı, buna karşılık onu tutmak için gitgide bütçeden daha fazla para ayrılması gerektiğinin ortaya çıkışı.
Evet.
O da yetmiyor. KKM'deki başarıyı sağlamak için aşırı miktarda döviz satılması gerekiyor. Dövizi baskılamak için. Şimdi bu iki yöntem yan yana yürümeyeceği için hiç değilse bir kısmını bu paraların TL'de tutmanın bir yöntemi olarak düşünülmüş olmalı borsa. Yani zaten bu hani şapkadan tavşan çıkarma diyoruz ya, böyle zamanlarda öyle denilmeye başladı. Yani borsa yeni bir tavşan olarak buradan çıkarıldı.
Tamam.
Bu amaçla çıkarıldı diye düşünüyorum. Yazıda da bunu vurguladım.
Evet.
Durum böyle ama tabii sonunda Yani her böyle büyük şeyde, operasyonda gözüktüğü gibi birbirine ihanet eden spekülatörler, <laughs> hepsine birden ihanet eden onları işlem yaptığı yerler falan, dış şoklara, yani bir de tabii biliyorsunuz yani bir şeyi yukarıya çıkarmak, hisseyi yukarıya çıkarmak gayet kolaydır. <coughs> Fakat fiyatlar yükseldikçe o montan büyüdüğü için toplam onu orada tutmak için daha fazla şey lazım gelir.
Tabii.
Yani para. Yani gitgide daha fazla likidite sokmanız gerekir.
O da daha tabii.
Bu da bir müddet sonra imkansız hale gelmeye başlıyor. Ve işte o sizi takip eden o zamana kadar olan, hani çünkü siz derken yani işte büyük manipülatörler, onlar çıktığında ortaya onları takip eden daha küçük manipülatörler, spekülatörler oluyor. Fakat bir müddet sonra onlar diyorlar ki ya biz bunları niye sonuna kadar <laughs> takip edelim? Ben bu arada el altından satayım, gideyim yatımı katımı alayım. Bunlar gene devam etsinler. Sürdürürlerse ben gene girerim. Şimdi iş böylece sızıntılarla da sorun olmaya başlıyor. Derken işte biliyorsunuz Amerikan enflasyon rakamı, kahrolası federaller <laughs> böyle bir ortada bir ciddi şey oldu. Orada bir sekme oldu. Arkasından yok işte MIR şeyinden çıkma İş Bankası'nın derken arka arkaya felaketler geldi.
Evet. Deniz Banka.
Böyle olunca da piyasada muazzam bir miktarda teminat açığı ortaya çıktı. Rakamların bazıları 1.8 milyar TL, bazıları da 3,5-4 milyar TL civarındaki açıklardan bahsediliyor. Şimdi bunların belli başlı bazı aracı kurumlarda olduğu söyleniyor. Aracı kurumların adları ortada dolaşıyor. Yani ben dahil kimse bu adları vermek istemiyoruz. Çünkü piyasada bir panik olsun istemiyoruz. Yani herkese yazık. Yani manipülatörlere belki yazık değil ama oradaki küçük yatırımcılara yazık. O yüzden sorumlu davranmaya çalışıyoruz. Ama işte ortada da böyle bir şey var ve bunu da piyasayı şimdi toparlamaya çalışıyor regülatörler.
Peki çözüm?
Regülatörler yani SPK falan buna uzun süre göz yumdu.
Cüneyt,
Zaten politik bağlantının olduğu biraz oradan belli. Yani 2-3 tavan olan hisselere hemen brüt takası dayatan SPK, işte borsa vesaire falan nasıl olduysa 12 tavan yapmış <laughs> hisselere <laughs> kafalarını öbür tarafa çevirdiler yani.
evet. Cüneyt Bey peki bu nokta şimdi bu yazıda da var yine her zamanki gibi. Bu arada Hakan Atilla da YouTube'da Integral Forex'e Altun Kocabakan'a şey yapmış, söyleşi vermiş. Bu konuyu konuşmuşlar. Ben izledim. Oldukça anlayışlı yaklaşmış, öyle diyeyim. İsteyenler izlesin. Yani gözden kaçtı. Gözden kaçtı değil de işte başka şeye konsantre olmuşlardı. Aradan kaynadı, işte daha önce müdahale olsa iyiydi gibi çok yumuşak cümlelerle anlatmış süreci. Peki bu iş...
Yani bu züccaciye dükkanının içinde fil dört dönüyor 1,5 aydan beri.
Evet.
Dükkan sahibinin haberi bile yok. Olacak iş midir yani?
Şimdi tabii. Peki şimdi bu sakinleşti mi? Bir onu soracağım. Çünkü o sert hareketlerin dalga boyu biraz kısaldı. Bir de nasıl çözüm, şu anda çözüm ne? Yani çözümü uygulanıyor mu? Bir çözüm uygulanıyor mu? Ve bu nedir? Bu iki soru istiyorum. Yani bir denge sağlandı mı?
Evet.
İki çözüm bulundu mu?
Şimdi birincisi tabii şöyle söyleyeyim. Bunlar geçen cumartesi günü bu piyasanın içinde olan artık spekülatör diyeyim, manipülatör diyeyim neyse bunlar toplanmışlardı. Pazartesi günü bir böyle fiyatları yukarıya çıkaracaklardı. Böylece hani kendilerine zoraki yapılmış olan mal satışları belki biraz daha yukarıdan olacaktı. Eğer kurtarabilirlerse de kendileri de kurtaracaklardı. Fakat dediğim gibi işte İş Bankası bir ödeme sistemi meselesi çıkınca, yani Amerikan Hazine Bakanlığı'nın bu bankaların Rus ödeme sistemlerine geçmesini yaptırım nedeni sayabileceğine dair açık olmayan, muğlak ama oldukça tehditkar ifadeleri gelince burası tekrar karıştı. Şimdi buna çözüm olarak bu kez pazartesi günüydü galiba. Regülasyon kurumlarıyla işte SPK ile falan bu belli başlı aracı kurumlar bir araya geldiler, toplandılar. Orada çeşitli şeyler konuşuldu. Piyasaya sızdığı kadarıyla <clears throat> bazıları hakikaten sıkıntı verici şeylerdi. Tamamen halkın sırtına yüklenmesine yönelik bazı öneriler vardı orada. Bunlar reddedildi. Yani reddedildiği söylendi. Söylenti olarak öyle geldi. Ama şimdi bazı şeyleri görüyoruz ki tam olarak reddedilmiş değil. Yani Halk Bankası doğrudan doğruya kendisi kendi hisselerini geri almaya başladı. Ve 2020'de almış olduğu karara bakılacak olursa, hani bu da biraz minareyi çalan kılıfını hazırlar hikayesine benziyor ama umarım öyle değildir. Ta 2 sene öncesinden muazzam bir buyback, geri alım kararı çıkarmışlar. Şimdi dolayısıyla bunu devam ettirebilirler diye düşünülüyor. Banka boyuna kendi hisselerini geri alırsa o zaman onu bir yukarıda tutabilir. 8 lira, 8,5 lira arası bir yerde. Aynı şeyi bugün, ya dün gene dediğim gibi şu söylenti vardı. Özel bankalara da böyle baskı yapılıyor. Siz de yapın yoksa biz tek başımıza geri alıyoruz, bir tuhaf olacak diye.
Bugün İş Bankası başladı buna. İş Bankası sandığının geri alımları başladı. Daha doğrusu başlamış da ilanı bugün geldi. Şimdi bu şekilde tutmaya çalışacaklar anladığım kadarıyla. Tek başına yeterli olur mu? Hızını keser. Tekrar eskisi gibi yukarıya çıkarmaya yarar mı? O biraz zor. Ne olacağını göreceğiz ama bu yapının kendisi şeylerin, yani kamu bankalarının eğer bu yaygınlaşırsa manipülatörlerin veya bazı aracı kurumların zararlarını kamu bankalarının zararı olarak vatandaşın sırtına yüklemek demektir. Yani kamu bankalarının zararını zira bizler karşıladığımıza göre diğer özel bankalarda da durum eğer banka sandıkları için yapılıyorsa hakeza öyle. Böyle sorunlar var. Aynı zamanda bazı alımların yatırım fonları alımları, yani yatırım fonları bankaların alsın, onlara park edilsin bu zarar falan diye söylentiler çıktı. Umarım doğru değildir. Eğer böyle olursa iş bireysel emeklilik sistemine doğru dolayısıyla sarkacak. Yani bu manipülatör zararları bireysel emeklilerin hiç bu işte dahli olmayan, yani böyle bir şeye girmek istemediği için zaten parasını bireysel <laughs> emekliliğe yatırmış olan kişilere bu sefer şey yapılmış olacak, yüklenilmiş olacak falan. Bunlar gayri ahlaki şeyler yani öncelikle. Ha, çaresi bu işin bulunmalı mı? Bulunmalı. Ama böyle değil.
Evet. Yani şöyle bir şey var. Kapatıyoruz artık Cüneyt Bey.
Evet.
Şimdi döviz piyasası, tahvil piyasası, şimdi borsa. Türkiye'de finansal piyasa üzerinde herhalde iktidarın ne diyeyim, eli her geçen gün büyüyor değil mi? Ve orada hep bir fark, yani güven de sarsılıyor.
Vallahi
Hiçbir serbest piyasa mekanizması çalışmıyor şu anda.
zaten bırakınız serbesti, piyasa diye bir şey pek kalmadı.
Yok.
Hani öyle bir büyük piyasa hayranı falan değilim ama bu şimdi hani o hem var hem yok. Hem kurallarına saygılıyız ama canımız isterse istediğimiz zaman da emirle bu işi götürürüz falan. Böyle bir acayip şey sistem olmaz. Bu sistem de değil zaten. Hani kapitalist bir sistemi uygularsınız. Kurallara göre bir karma sistem uygularsınız. Bunun her ikisinin de karması var. Sosyalist sistem uygularsınız falan. Envai çeşit sistem var. Bu sistemlerin kendine göre kuralları var. Şimdi bizim içinde bulunduğumuz sistemin <laughs> kuralları yok bir kere yani. Asıl büyük problem de bu. Bu demokrasimiz açısından da böyle. Gitgide artık siyasi şeylerin dışında ekonomik olarak da böyle olmaya başladı. Yani ikisi birbirine benzedi. Nevi şahsına münhasır bir sistemimiz veya sistemsizliğimiz var.
Sizin.
Bu yürüyebilir bir şey değil. Yani bunun yürümesi imkansız. Ha ne yapılmaya çalışılıyor? Ya şunun şurasında 8-10 ay kaldı. Seçime kadar götüreyim. Elimizde patlamasın. Bütün hikaye bu. Ondan sonra ama bu ne pahasına yapılıyor? Ondan sonra şu ana kadar bir kriz ihtimalimiz vardı. Bu arada zaman zaman söylüyorum, Türkiye kriz içinde değildir yani. Krizden benim anladığım farklı bir şey. Ama bir kriz ihtimali var. Ciddi bir ihtimal bu. Fakat bu yapılan işlerle ya seçimden önce ya seçimden sonra bunu kaçınılamaz bir büyük gerçeklik haline getiriyoruz. Yani krizi kaçınılmaz hale getiriyoruz. Bir de olası krizin ebadı büyüyor. Yani hani depremin de diyelim 3 derece, 4 mesela deprem var 4 şiddetinde. Deprem var 7 şiddetinde. Yıkıcılığı farklı. Şimdi biz kendi ekonomik depremimizin kaçınılmaz hale getirilen ekonomik depremimizin aynı anda yıkıcılığını artırıyoruz bu hareketlerle. Bu ileride yani seçim sonrasında ister bu hükümet olsun, yani bu iktidar olsun, ister başka iktidar olsun, hepsinin başına büyük bir beladır yani.
Maalesef öyle. Ne diyelim? Umarım küçük bir şeyi atlatırız diyelim. Çünkü hiçbir şey olmaması çok zor.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz Cüneyt Bey, vakit ayırdınız. Bu konuda bizi aydınlattınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Size iyi günler dileriz.
İyi günler.